ikinci el video nokta com'a hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz iki bin üç model iki nokta sıfır Honda C R V otomatik vites. Hadi bu güzel aracı beraber inceleyelim.
Aracın motor hacmi iki nokta sıfır, yüz elli beygirlik bir araç. J segmentinde, yani jip segmenti. S U V, e, ismi yeni moda oldu. E, bu kasalara crossover kasası deniyor. E, bu kasa iki bin iki iki bin altı yılları arasında üretildi. Honda S U V üretimini bin dokuz yüz doksan yediye kadar General Motors ve Land Rover lisansıyla üretti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk, e, sunduğu anda, e, bomba etkisi yarattı.
Bu araba.
Evet, yani bin dokuz yüz doksan yedide ilk kendisi S U V üretti.
Anladım.
E, o, o güne kadar başka, e, markaların lisansıyla üretiyordu. E, ilk K R V'nin göze çarpan özelliklerinden birkaçı mesela koldan otomatik oluşu ve yeni, e, yana açılan bagaj kapağıydı.
Evet, yine bagaj kapağında bu oradaki lastik olayı var ya, o fenomen haline gelmiş bir olay.
Evet.
O lastik.
Evet, evet. Ya o ilk üretenlerden birisiydi Honda.
Bu öndeki e, demir sayesinde ufak çaplı kazalarda hasarım minimuma iniyor. Ama karşı tarafın hasarı gitgide büyüyor.
iki bin üç model bu aracın far yıkaması mevcut. Gördüğünüz üzere, e, far yıkamaları mevcut. E, dış tasarımda kaslı görüntüler, e, öne sürülmüş. Biraz yaklaşırsak, e, bu çizgi başlangıçtan, e, ızgaraya kadar iniyor ve araca kaslı bir görünüm veriyor. Devamında ızgara seviyeleri düşük gördüğünüz gibi. E, fazla bir, e, ızgara açıklığı verilmemiş. E, yine burada küçük bir hava deliği var. Tabii kapatmışlar. Opsiyonel olarak açılabilir. Yan çizgilere geldiğimizde Honda iki bin üç bu serisinde, e, yuvarlak hatlar kullanmış. Yuvarlak hatları hep beraber görüyorsunuz zaten. E, arabanın yükseklik seviyesi.
Yok abi, ben Nissan Juke'u gördükten sonra yuvarlak hat kavramım değişti yani, o apayrı bir şeydi.
Evet. Yani, e, araba fazla yerde yüksek değil. Zaten rakiplerinin arasında benim çok şans tanımadığım bir araba. E, arazi açısından. Arazi olanakları düşük arabanın. E, bir Land Cruiser olsun, bir Range Rover olsun, bir Jeep Wrangler olsun, Jeep Limited olsun. Onların yanında, e, Vasat kalır ama e, şehir içinde e, Nissan Qashqai'den önce e, Honda zaten bunu asfalta uyarlamıştı ve Türkiye piyasasında asfaltla çok başarılı oldu.
Yani şehir içi jipi. Honda'nın zaten Civic'ler falan yere yakın da ölçmüştük videomuzda hatırlıyorsan yirmi santim.
Evet.
Jipi bile yere yakın.
Jipi bile yakın, hani arazide ım, insana sorun yaratacağını düşünüyorum.
O zaman şöyle kapatıyorum. Yere yakın olandan korkacaksın abi.
Arka tasarımda e, Jeep'lerde en çok sevdiğim arka tasarım e, stop grublarından birisi bu. Ben bu arka tasarım stop grubunu çok seviyorum. E, bu stop grubu e, arabanın tavanından e, alt tamponuna kadar devam ediyor. Arabaya hacimli bir görüntü veriyor. Aslında rakiplerin rakiplerinden daha hacimli değil. E, ama e, bu görüntü arabaya hacim katmış. E, ben seviyorum. Biraz aşağı inersek tampon seviyesi e, yüksek. E, bu iyi. Hani tampon da demi diyemeyiz. Tam tampon yok gibi sanki. Hani bagaj kapağına entegre lastik var.
Evet. Lastik var.
Bagaj kapağına entegre etmişler. Çoğu S U V'de böyle bir durum var. Hani e, tuhaf karşılanmayacak bir durum. iki bin üç model olmasına rağmen bagajını sevdim. iki bin on dört iki bin on beş araçları inceledik. S U V de onlar. Bu bagaj değerlerini sunamayan e, S U V'ler vardı.
Evet, gayet buradan tam
E, bence şık. Yani e, bayağı ağırlığı da taşıyacak durumda.
gayet geniş. Ağırlığı da iyi bagajın, evet. <laughs>
Evet. E, hani e, kaliteli araç. Güzel.
Ve yine bir çürüyecek bir malzeme kullanmamışlar. Hep böyle güzel güzel kalite.
Evet. Güzel. Şu malzemeye bakarız istersen göstereyim. Burada bile hani e, es geçmemişler. İkinci sınıf e, plastik malzeme kullanmışlar. E, birinci sınıf kullanacak değillerdi zaten.
Evet. Şu cam açılıyor mu?
Şuradaki
Açılıyor.
ben bunu hani bu safari cam deniyor buna.
Çok ilginç. Evet.
Safari'de kullanılıyor fotoğraf çekmek için.
Evet.
Şurayı da açabiliriz.
Güzel bir
E, çok güzel. Çok güzel.
güzel bir kontrast.
Kocaman bagaj.
Yani zaten
Yani Doblo Kangoo şeyinde, hacminde bir.
Neredeyse evet.
hacminde bir araç. Camı e, içeriden açtık bu camı.
Evet.
Şimdi buradan elimizle kaldıracağız. Gördüğünüz gibi safari bir safari görüntüsü var.
Çok güzel. Ferah. Yayla gibi araba.
Aynı zamanda e, eğer hani dar bir alana park edildiyse ve bagaja bir şey yüklenmiyorsa bu sayede de kolayca bagaja bir şeyler yüklenip alınabilir.
Ee, evet. Bagajın şeyinden kullanılmış. Yan açılıyor ya bagaj. Hani onu açmak istemiyorum, ben buradan koyacağım dersen onun için de özel bir e, düşünce. Bildiğiniz üzere yakıt olarak benzinde bayağı yüksek yakıt değerlerine sahip. altı altı buçuk litre gibi. Ancak iyi bir L P G kitiyle bu sorunun ortadan kalkacağına adım gibi eminim. Çünkü biliyorsunuz Honda'lar L P G ile uyumlu motorlara sahip.
E, e, arabanın sahibi burada. Bir soralım istersen L P G nasıl bir yakıt durumunda?
E, yani şehir içinde e, kilometrede L P G'de ortalama yirmi beş kuruş civarında yakıyor.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Aynen.
Jeep yani sonuçta.
Aynı zamanda iki bin motor bir araba için bence hani hiçbir şey değil.
Çok iyi.
Benzinde de yaklaşık kırk beş kuruş civarında şehir içinde yakıyor.
Şaşırdım şu an. Güzel. Yedek parçada e, fiyatları yüksek arkadaşlar. E, Jeep olması dolayısıyla göz ardı edilebilecek bir durum. E, sonuçta bir başka bir Jeep'e binecek olursak yedek parça fiyatlarının ne olabileceğini tahmin bile edemezsiniz.
Çok daha fazla.
Kaya gibi motora sahip diyen kullanıcılar var. Serviste fazla görmedim diyen e, kullanıcılar var. E, ikinci el pazarında e, gerçekten tutan bir araba. Ben olsam alır mıydım? Ben olsam alırdım. E,
Fiyatı ne kadar şu an satılsa bu araç mesela?
E, şu anda kırk beş bin lirayla kırk iki bin lira arasında.
doğru.
Evet, çok iyi. Taş gibi araba.
Fiyatlar doğru. Taş gibi araba.
Yani bir de çok havalı duruyor. Bayağı zengin gösteriyor.
Yani rakipleri de e, yaparsak işte Terios, Mitsubishi Pajero, Jeep Wrangler e, daha, daha konforlu ama sağlam değil.
Evet, yani
Hiçbirinin piyasası yok ama bunun kadar.
Evet, aynen bunun kadar.
Yani bu kült kültleşmiş bir araba artık.
aynı zamanda şey de e, hani on bir yaşında doldurduğu için bu vergi bakımından hani minimum tutarda vergi ödeniyor.
Kült e, yani yine Range Rover, e, Land Cruiser Toyota, işte Volkswagen Touareg, Kia Sportage gibi e, rakipleri olsa da e, ilk sıraya yazabileceğim araçlardan bir tanesi. Teknolojisi sağlamlığı ile öne çıkan K R V, araziden çok şehir içi kullanımına uygun olduğu görünüyor. İlk nesil iki nokta sıfırlık motor çok iyi çekişe sahip değildi ancak ikinci nesil, yani bu nesil yüz elli beygirlik motora sahip, kendini kanıtlamış bir motor. İkinci elde tercihlerimin arasında e, ben aldım.
Ben bence de ikinci elde, yani bu sınıfta ilk tercih edeceğim araç, sınıf olan araç bu.
Honda'nın iç tasarımına geldiğimizde e, çok büyük farklılıklar görüyoruz. E, ilk önce e, direksiyonu inceleyelim. Direksiyon e, kaliteli, e, ele uygun, ergonomik. E, göğüse geldiğimizde göğüs ferah, araba ferah. E, göstergeler, göstergeler iki bin üç model.
Göstergelere baktığımız zaman
Hani eskide kalmış göstergelere benziyor. Ama e,
gayet iyi.
iyi. Yani e, koldan vitesi gö- göstermek istiyorum. Bu tabii bomba etkisi yaratan e, ikinci nesil buydu. E, daha önceki videomuzda söylemiştik. Bagaj kapağı ve koldan vitesti. Çok güzel. Burada kocaman bir e, boş şeyliği var. E, eşya koyacak haznesi var.
Orası aslında e, bu monitör ekran e, ekleme yeri.
Ne olabilir?
Arkada da şöyle giriş kanalları var, dikkatli baktığınız.
Ekleme yeri. Burada da vardır ama. Burada da var.
Evet, orada da var.
Burada da var. Yine e, Sade ve şıklık tercih edilmiş. Ee, hani işimi göreyim yeter mantığı.
Yani dijital klima.
Genelde Honda'da, Honda'da öyle. Bunlar dijital değil sanırım, değil mi?
Değil mi?
Dijital değil bunlar. O, e, gördüğün gibi analog. E, Honda genelde böyle e, üretimler yapıyor. Biliyorsun Tolga. E, hani az olsun, öz olsun. Her şey elimin altında olsun e, mantığı gidiyor. Ben şu masayı çok beğendim. Orta konsol. Orta konsol gerçekten şık.
Burada tavla oynanır.
E, tavla oynanır. Ben burada her şeyi yapabilirim.
Burası aynı zamanda şöyle katlanabiliyor.
Katlanabiliyor. Hani abi belli yani jip e, rakiplerin arasında, hani Range Rover'ın arasında falan e, onların fiyatları yüksek ama e, ben Honda K R V'de gerçekten keyif aldım. E, içeride e, kendimi basık hissetmiyorum.
Sunroof var bu arada.
Sunroof'u var iki bin üç modellerinde. Arabaları değerlendirirken iki bin üç diye değerlendirmeyin. Arabanın o, o sene, iki sene öncesi ve iki sene sonraki durumlarını izleyin. Videolarımızı izlerken ona göre e, düşünün.
Aynı zamanda şurada e, gözlük koyma yeri var.
Gözlük koyma yeri var. Arabada her şey düşünülmüş aslında.
Koltuk ısıtması mevcut.
Koltuk ısıtması. Bu koltuk ısıtması e, sağ ve sol koltuk değil mi?
Evet, evet.
Evet, çok güzel. Ee, yine aşağılara doğru geldiğimizde koltuk için şey, e, araç içi hazneleri bu yeterli seviyede.
Aracın kendi hazne zaten. Baksana şu ortadaki masanın kaplanması çok ilginçti.
Evet, kendisi bile bir hazne. Evet.
Aracın arka koltuk diz mesafesi hakkında pek söylenecek bir şey yok. Yani yayla gibi jip. Şu masayı bir indirebilir miyiz? Yani şunu indirildiği zaman yani çok ilginç bir görüntü.
Orada ayak ayak üstüne atabiliyor musun? Göğüs kalitesi e, gayet iyi, sağlam. E, deforme olacağını zannetmiyorum ki zaten on yıllık, on iki on üç yıllık bir araba. Deforme olmamış. Gerçekten sağlam. Plastiklere geldiğimizde yine alt plastikler de güzel kullanılmış arabada. Bu e, kapı yanlarına geldiğimizde e, şu an şaşırdım. Kaliteler çok iyi. Gerçekten çok iyi kalite e, plastikler var.
Şu ortada bir deri kullanmış şu bölümde.
Böyle bir deri bir şey var ama deri olmayabilir. Büyük ihtimalle Windex gibi bir şey ama yine de kaliteli döşenmiş arabaya.
Yine aracın arka koltuğuna geldiğimiz zaman bardaklık var, bir kolluk var gördüğünüz gibi. Arka e, yolcuların da konforu düşünülmüş. Evet, şimdi araçla test sürüşüne çıkıyoruz.
Koldan vites.
Evet, el freni de çok ilginçti.
El freni de çok güzel. Benim hoşuma gitti. Yani bir şöyle bir şey var. Merkezi kilit yok. E, fark ettin mi Tolga?
Evet. Çok büyük eksik. Adam her şeyi koymuş merkezi.
İlginç ya.
Ama Honda'da işte şöyle bir şey var. Az yaparım, öz yaparım olayı.
Yani e, süspansiyonları çok iyi gelmedi bana. Hani daha önce demiştik e, arazi yetenekleri zayıf diye. Hani e, süspansiyonları çok ses yapıyor. Ayrıca arabada trim sesleri de var e, gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet, araba çok güzel gaz alıyor. Çok güzel hızlanıyor. İvmelenmesi güzel. Ben başarılı buldum arabayı.
Ya alınabilecek bir araç. Hatta bu paraya yani daha lüks, yani Volvo'yu incelemiştik, Volvo S altmışı. Ben ondan lüks ve kaliteli buldum. Fiyat skalaları da hemen hemen aynı. ikinci el video nokta com'un bu bölümdeki konuğu iki bin üç model iki nokta sıfır Honda C R V otomatikti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi ikinci el video nokta com web sitemizden, Facebook'umuzdan, Twitter'ımızdan, Instagram'ımızdan, YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve esen kalın.